Devasa bir bagaj çıkacak karşınıza. Gördüğünüz gibi ben bu tip bagajları çok seviyorum. Çok daha kullanışlı buluyorum. Neden derseniz bakın şuraya kadar çok rahatlıkla uzanabiliyorum. Eğer bu klasik manada bir sedan olsaydı şöyle uzanmam gerekecekti ve o zaman e, çok kullanışlı olmayacaktı şimdiki kadar. E, beş yüz otuz iki litre hacminde bir bagaj bu ve şu şemsiyeden de bakın anlayabilirsiniz. Bir büyük şemsiye bu ve daha başka bakın daha ne kadar alan var. Şurası biraz uzun. Yükleme eşiği açısından belki buradan eşyaları alırken buranın çizilmesi söz konusu olabilir ama e, yükleme ve boşaltma açısından konforlu görünüyor. Bakın şöyle bir alanımız var burada ve de kablolarımız burada ve de bunun altında da e, gördüğünüz gibi lastik tamir kitimiz bulunmakta. Yan tarafta fileler var. Bir, tıpkı bir station otomobil gibi bir, bir aydınlatma grubu burada, diğeri de sol tarafta. Koltukları da bakın şuradaki butonlara, mandallara basarak ileri doğru aynı şekilde bunu da eşyalar olduğu için tamamen yatmadı, katlanmadı ama bakın gördüğünüz gibi bunu da tabii tamamen çıkarmak, kaldırmak mümkün biliyorsunuz buralardan. Kullanacağınız eşyaya göre burada kendinize göre bir kişiselleştirme yapabilirsiniz. Arkadaşlar bakın buradaki bardaklıkları biraz daha size net göstermek istiyorum. Ve burada kablosuz olarak e, telefonu şarj etmek mümkün. Ayrıca iki tane U S B C girişini burada görebilirsiniz. Şuradan bir kere daha bakalım buraya. Geniş bir kol dayamanın içinde kullanım alanı mevcut. Ve burada bir başka yine kullanım alanı var. Evet bakın burada kaliteli bir malzeme var. Yine bunun içi halı kaplı. Bagaj açma düğmesi, camlar ve aynalar. Böyle bir haptik dokunmatik kontrol hissi var. Volkswagen grubunun yeni dönemdeki bütün araçlarında far grubu ayarları burada. Direksiyona buradan da bir bakın. Ve A G R sertifikalı Alman koltuklar, bel ayarı ve bu şekilde hareket ettiriyoruz. İleri geri. Hafıza ayarı da burada.
Evet, elektrikli otomobillerde arka koltukta düz bir satıh, düz bir zemin elde ediliyor olması nedeniyle çok daha konforlu bir sürüş yapmak mümkün. E, bu otomobilde de diz mesafesini bu şekilde görebilirsiniz. Baş mesafesi açısından e, bu otomobil arka kısma doğru kupe formda geldiği için şurada bir miktar daralma var ama yine de makul olduğu söylenebilir. İki yetişkin ve bir e, daha küçük yaştaki bir kişinin rahatlıkla yolculuk yapabileceği bir alan bu. İki tane U S B C, U S B C girişi var. E, elektronik e, klimanın arka e, paneli de bu şekilde. Kol dayama, iki tane de bardak tutucu var. Ve buradan bagajla bağlantısı var. Evet, bir bilgi daha vereyim. A P P beş yüz elli olarak adlandırılan bu elektrikli motor ünitesi, daha önce de söylediğim gibi beş yüz kırk beş Newton metre maksimum tork değeriyle yüksek bir çekiş gücü ve verimlilik sunuyor. Bununla birlikte üç fazlı sabit mıknatıslı bir senkron motor söz konusu burada. Bu, bu verimliliği sağlıyor. İki kademeli tek vitesli dişli kutusu ve de bir invertör var. Yani güç ve kontrol elektroniğinden destek alıyor. Bu I D yedideki termal kararlılık yeni bir invertör nesli tarafından güvence altına alınmış durumda. Daha büyük bir kapasite ortaya çıkıyor. Daha yüksek bir verimlilik ortaya çıkıyor gördüğünüz bu güç ünitesinde.